Kendi kendine oynayan tek köpek. <laughs> En sevdiği meyve mandalin. Bak kendi atıyor, kendi yakalıyor. Arada bir patisiyle de vuruyor. <laughs> Seviniyormuş bak bak. <laughs> Alfa. Ayağımın dibinden git oğlum git. Aşkım. Parçaladım mandalini. <laughs> Bebeğim. Şşt. Alfa. Getir bana, ver bana. Hiçbir oyuncağını da paylaşmıyor. Ver bana, ver. Getir bana. <clears throat> Aynı benim gibi. Paylaşmayı sevmiyor. Sevdiği hiçbir şeyi paylaşmıyor. Alfa. Alfa. Bak bak yalıyor onu. Ha, tadı geldi tadı. <laughs> Bak şimdi. Bak götürdü. Atıyor, geri yakalıyor. Atıyor, geri yakalıyor. Bak attı, yakaladı. Ye lan onu. Ye onu. Akıllı köpek ya. Kendi kendine oynamasını biliyor. <coughs> Diğer köpekler gibi değil yani. Topu atayım, getir, oyna falan filan. Bu köpeğin önüne topu bırak, kendi kendine oynuyor. Alfa kim o?